Yalnızca seni sevmiştim ben. Ne yazık ki bunu ancak sensiz kalınca anladım. Meğer hayat ne kadar keyifsizmiş sen olmayınca. Ne kadar renksizmiş hayat kahverengi olmayınca.
Nalan.
Bu ses, bu ses yoksa aman Allah'ım. Sen, sen osun.
Evet, benim. Ama nen var kuzum? Bakın o fevkalade vişne lezzetimle size geri döndüm. Rica ederim ağlamayınız artık.
Bu lezzete tekrar kavuşmak. Allah'ım öyle mesudum ki.
Yalvarırım silin artık gözlerinizdeki yaşları. Artık hiç ayrılmayacağız, hep mesut olacağız.
Meyve suyu şişesine geri döndü. Özlediğiniz yoğun kıvamıyla tam ek meyve suyu yeniden meşhur kahverengi şişesinde.
Bu kibarlığınız yok mu? Beni büsbütün mahcup ediyor.
Israrla isteyiniz.